Evet, şimdi bu şekli çizeceğiz. A A sıfır yüz on iki milimetre, A B iki yüz on milimetre, B C yüz altmış bir milimetre, A C iki yüz elli iki milimetre, C sıfır E beş yüz doksan beş milimetre, A sıfır ile C sıfır arasındaki mesafe de beş yüz altmış milimetredir. Açımız otuz derece olsun. Hızımız iki yüz elli devir bölü dakika. Evet, bu şey başlayabiliriz şimdi çizimi. New model diyoruz. No gravity diyoruz. Yer çekimini yok sayıyoruz. Ok diyoruz. Settings diyoruz. Bunu klasik haline çevirelim. Evet. Şimdi A A sıfır ile başlayalım. yüz on iki milimetre. Kalınlık ve derinlik bir santim olsun. Buraya tıklayalım. Evet, otuz derece oldu. Şimdi A C'yi çiziyorum. iki yüz elli iki milimetre. Evet. Üçgenin A B kenarı iki yüz on milimetre. B C kenarı yüz altmış bir milimetre. Evet, bu şekilde oldu. Tam oturması için bunu silip tekrar çiziyorum. Evet, şimdi üçgenimizi çiziyoruz. Ee, bunun kalınlığı üç olsun. Açısı sıfır nokta beş olsun. Buradan başlıyoruz. Böyle tıklıyorum. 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 Şimdi e, komuttan çıkmak için sağ tıklıyorum. Sağ, farenin sağ tuşuyla. Evet, şöyle Z ile yakınlaştırıyorum. Şimdi bunları silmem gerekiyor.
Evet. Şimdi kutuları çizebiliriz. Kutunun derinliği iki santim. Ee, büyük uzun kenarı otuz beş milimetre. Kısa kenarı yirmi sekiz milimetre. Evet, buraya koyuyorum. Şimdi buraya basıyorum. Sağ tıklıyorum. Buraya basıyorum. Select diyorum. Orta noktasını alıyorum. Buraya basıyorum ve bu, e, taşımış oluyorum. Tekrar bir kutu çizelim. Yok, sonra çizelim kutuyu. Ee, önce e, A sıfır C sıfırı e, çiziyorum. beş yüz altmış milimetre. Evet. E, C sıfır E'yi çiziyorum. beş yüz doksan beş milimetre. Buradan çizdim. Şimdi kutuyu çizebiliriz. Buradan taşıyabiliriz. Orta noktasına tıklıyorum. Şimdi döndüreceğiz bunu. Orta noktasına tıkladım. Evet. Sonra bunu çizilebiliriz. Evet. Şimdi mesnette bağlantı elemanı ekliyorum. Şuna basıyorum. Zemin, uzuv, tıkla. Uzuv, pardon, diye tekrar basıyoruz. Bu uzuvla bu uzuvu bağlıyorum. Sonra bu uzuvla bu kutuyu bağlıyorum. Bu uzuvu yerle bağlıyorum. Bu, bu kutuyla part yediyi bağlıyorum.
Evet, şimdi sıra geldi kay-, kayar elemanlarda. Bu kayar elemanı yer ile yapıyorum. Bir daha bu kayar, bu kutuyla bu on nolu uzvu kayar eleman yapıyorum. Evet. Şimdi sıra geldi hız vermeye. Evet, buraya basıyorum hız vermek için. iki yüz elli devir bölü dakika radyan bölü saniyeye çevirmemiz gerekiyor. iki yüz elliyi pi bölü otuza çarpıyoruz. yirmi altı nokta on yedi doksan dokuz otuz sekiz yetmiş sekiz ediyor. İkinci uzva, uzuvdan hızı vereceğimiz için buraya basıyorum. E, zamanımız bir tam periyot etmesi için, e, üç yüz altmış derece tarayabilmesi için üç yüz altmış bölü hız diyoruz. üç yüz altmışı yirmi altı, on yedi, doksan dokuz, otuz sekiz, yetmiş sekize böldüğümüzde on üç nokta yetmiş beş sıfır dokuz seksen yedi sıfır sekiz ediyor. Şimdi çalıştırmaya başlayalım. Biraz hızlı oldu. Böyle yapalım. Şimdi böyle saat yönünün ter, e, saat yönünde, e, dönüyor. Ama burada saat yönünün tersi demiş. Bu durumda şöyle yapıyoruz. Bu motion'ı siliyoruz. Tekrar buna basıyoruz. Ve eksi koyuyoruz. Tekrar motion'ı ekliyoruz. Evet, şimdi tekrar çalıştırıyoruz. Evet, bu sefer saat yönünün tersinde oldu. Evet, şimdi, e, analizlere geldik. Plotting'e basıyoruz. onuncu e, uzva tıklıyoruz. Son altı numaralı uzuv yani. Konum analizi, X'e göre konum analizi. Add curves diyoruz. Bu şekilde. Clear plot diyoruz. Y'ye göre konum analizi. Add curves. Böyle. Clear pilot diyoruz. S'ye göre konum analizi böyle. Clear pilot diyoruz. Hız analizine geldik. X'e göre hız analizi bu şekilde. Clear pilot diyoruz. Y'ye göre hız analizi bu şekilde. Clear pilot. Z'ye göre bu şekilde. Clear pilot.
İvme analizdeyiz. İvme analizini X'e tıklıyoruz. X'e göre ivme analizi bu şekilde. Y'ye göre bu şekilde. Z'ye göre ivme analizi de bu şekildedir.